Ne diyorsun Gülben? Yapalım mı bunu? Gizlice evlenelim mi?
Yani yanımızda kimse olmadan mı?
Evet. Sadece ikimiz.
Ablam? Ailem olmadan mı? Ama, ama benim en büyük hayalim o gelin odasında beklerken yanımda Neriman, ablam böyle benim heyecanımı yatıştırmaya çalışırlarken. Sonra düğünümüzün de böyle kalabalık, kocaman, ışıl ışıl dev gibi bir pastayla Filiz Akınlar'ın, Türkan Şoraylar'ın olduğu bir düğün olmasıydı Esat. Yani ben gelinliğimi bile on yaşında çizdim ben defterime. Böyle prensesler gibi kabarık, kocaman, tül tül eteği olacaktı. Yani ben şimdi her gün giydiğim, temizlik, yemek yaptığım kıyafetlerle mi gidip evleneceğim? Bir de, bir de zaten babanın da son isteği benim mürüvvetimi görmek. E Han'ınkini görememişti ya. Hem bir de ablam benim en mutlu günümde yanımda olmazsa ne anlamı var ki bunun?
Ne anlamı mı var? Bir anlamı yoksa tamam Gülben. A- anlamı yoksa tamam. Boş ver Gülben. Tamam unut gitsin.
Ben onu demedim ki Esat şimdi ben.
Gülben olayın ciddiyetini anlamıyor musun sen? Ailem beni silecek diyorum seninle evlenirsem. Ablan sağ olsun. Hiç destekçimiz kalmadı artık. Kaldı mı? Ablam mesela. O istiyor mu bizim evlenmemizi?
Evet. Evet o bizi evlenmemizi istiyor. Onun için uğraşıyor zaten. Han da istiyor. Beni doktora götüren de o.
Gülben, bak canım. Madem sen artık terapiye başladın, gitgide daha iyi olacaksın. Ben de ailemi daha rahat ikna edebileceğim artık. Yani zaman kazanacağız aslında, anladın mı?
Yani sen şimdi onlara gidip ne diyeceksin? Gülben'le evlenmekten vaz mı geçtim diyeceksin. Aranız düzelsin diye.
Sizi gözden çıkaramadım diyeceğim. Yani yoksa ona laf anlat, öbürünü ikna etmeye çalış. E o arada olan bize olacak. Ben çok korkuyorum bundan. Sen korkmuyor musun?
Hiç boşuna yorma kendini. Gülben hayatta kabul etmez.
Tamam.
Nasıl? Tamam. Tamam yani evleniyor muyuz?
Evleniyoruz.
Evleniyor muyuz? Tamam. Tamam. Ayrıca gelinlik giyemeyeceksin diye bir şey yok. Sen ver bana o çizdiğin gelinliği. Ben terziye onu yaptırırım. İki günde yapar hemen. Biz de o arada gideriz, diğer işleri hallederiz ha.
Ya e, giyebilecek miyim gerçekten?
Tabii ki giyeceksin.
Ama şey e, ya bana öyle şey gülerlerse?
Gülerlerse gülsünler, ne yapalım yani?
Şey e, Esra'yı da çağırırız. Gelir o benim e, şahidim olur belki. Sana da bayram gelir. Halden anlar o yani. Hem güvenilir.
Tamam olur.